Tamamlanması ve kalenin yeniden turizme açılması hedefleniyor.
500 yıllık Osmanlı mirası gelecek kuşaklara aktarılacak. Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos seferi sırasında Muğla'nın Yatağan ilçesine yaptırdığı cami ve han restore edilecek.
Kanuni Sultan Süleyman Rodos seferi sırasında 80 bin kişilik ordusuyla burada konakladı. Mülkiyet problemi sebebiyle yıllarca harap halde duran tarihi yapıda restorasyon çalışması başlatıldı.
28.500 metrekare alanı kamulaştırdım. Kamulaştırmanın arkasından valiliğimize müracaatta bulunduk. Çünkü Bozüyük Belediyesi mülk olarak çok zengin ama ekonomik olarak belli yapıda. Özellikle valimiz ve genel sekreterliğimizin katkılarıyla restorasyon projeleri şu anda hazır.
Projenin onaylanmasının ardından cami ve hanla İpek Yolu üzerinde bulunan bir köprü aslına uygun restore edilerek turizme kazandırılacak.
Antalya'da bir otel bütün hizmet alanlarını engelliler için yeniden düzenledi. Otel turistlerin